Arkadaşlar merhaba. Baba.
<laughs> Merhaba. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musun seninle? Sen şimdi araba oynamayı seviyorsun ya. Ben sana buraya bir pist yapacağım, tamam mı? Arabalarla böyle gideceksin, tamam mı? Bak şöyle bantla çiziyorum. Tamam mı anneciğim?
Paylaşta yapmıştı paylaşta.
Ya, onlar da mı yapmıştı anneciğim?
Hı hı. Bak.
Hmm.
Evet.
Evet. Bak şöyle yaptık.
Evet.
Tamam mı?
Kesmesini yaptık böyle.
Hı hı. Şimdi şöyle küçük küçük yol şeritlerini belirleyelim. Sen yapıştırmak ister misin?
Hı hı.
Gel bakalım. Gel buraya yapıştır. Şöyle yapıştır anneciğim, şöyle. Yapıştır. Aferin benim oğluma.
Bir tane de sen yapıştı.
Hı hı.
Bunu da sen yapıştırdın.
Hı hı. Sanırsam bu koli bandı, şey, bandımız yetmeyecek anneciğim, biliyor musun?
Neden?
Bilmiyorum ki yetmeyecek gibi geliyor bana.
Hadi de.
Bak bitti. <laughs> Ben yenisini alıp geliyorum hemen, tamam mı?
Bitti. Yenisini
Hı hı. Bu dursun, ben yenisini alıp geliyorum.
Two thousand years later. Tomorrow. Tomorrow for sure.
Nenesinden, nenesine galiba.
Anneciğim.
Aa, kırmızı, kırmızı.
Evet, iyimizi. Siyahımız kalmamış. O yüzden kırmızıyla devam edeceğiz. Tamam mı anneciğim?
Tamam. Güzelmiş.
Olur ama değil mi kırmızı da?
Hı hı.
Tamam.
Baya ben beğendim.
Beğendin değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet.
Birazcık motorumuza yapıştı.
Motorumuza da mı yapıştıralım?
Hı hı.
Ama neden?
Güzel olsun güzel.
<laughs> Güzel mi yapar bu bant?
Hı hı.
Tamam.
Masada yok.
Tamam, sonra o zaman onu da yapıştıralım.
Hepsini.
Hı hı. Şöyle gidiyoruz bak. Çekil anneciğim orada. Şöyle şöyle.
Bu yanı düzelteyim bu yanı.
Düzelt anneciğim. Aferin benim oğluma.
Düzelttim.
<laughs> Aferin sana. <laughs> Kırmızıyla siyah da güzel uydu değil mi Ahmet?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Ama yedi oldu.
Evet. Şimdi biz buradan arabalarımızı süreceğiz değil mi?
Hı hı.
Sonra otoparka yerleştireceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Aferin sana.
Yapıştırdın mi?
Hı hı, yapıştırdım.
Şimdi duyum hep.
Şimdi şuraya otopark yapacağız, tamam mı?
Otopark.
Hı hı, otopark yapacağız buraya. Burası kocaman bir otopark olacak. Tamam mı?
Evet.
Evet.
Buradan nasıl taşıyacağız?
Şimdi geç yapacağım ben anneciğim. Tamam, şöyle yapalım.
O zaman buradan geçsin. O zaman.
Buradan mı geçsin?
Hı hı. Ama ama ama.
Hı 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 hı.
Buradan nasıl taşıyacağız?
Bak şimdi onu ayarlayacağım ben.
O zaman böyle taşınma zaman. Otopata.
Hı.
Otopata.
Evet, otoparka. Hı. Güzel oluyor mu?
Hı hı.
Beğendin mi?
Aa.
Ha şimdi
Otopata da da bayam.
otoparka geldi mi araban?
Hı hı.
Tamam. Birazdan açacağız otoparkımızı, tamam mı?
Bir de bayam.
Şurayı şöyle açalım mı?
Umay'ın abası. Bu. Çünkü.
O da Umay'ın arabası mı?
Hı hı.
Hmm.
Unutmuş abasını.
Burada mı unutmuş arabasını Umay?
Hı hı, ağlıyor.
Ağlar değil mi anneciğim?
Hı hı. Tatlı reis.
Evet, sonra biz arabasını geri götürürüz değil mi Umay'a?
Hı hı.
Evet.
Dayı o zaman.
Hadi gel bakalım.
Evimizi.
Şuna da şeritlerimizi koyalım. Siyah şerit yapalım mı?
Hı hı.
Dur ama hepsine siyah şerit yapalım şimdi şöyle.
Bitiyor.
Evet, yağımız bitiyor. Bitene kadar kullanalım. Tamam mı?
Bir tane. Bitti mi?
Bitti. Şimdi kırmızıyla şeridimize devam edebiliriz.
Bitti. Abaya mata patatadı.
Evet, parka geldi. Heh. Hadi bakalım. Hangi arabayı kullanmak istiyorsun sen?
Polis arabası.
Polis arabasını mı?
Hı hı. Buradan nasıl geçeceğiz?
Hmm. Bak şimdi şöyle. Hadi devam et. Süreceğiz, tamam mı? Hadi.
Çizgi.
Ters gidiyorsun ama ters böyle gideceksin. Düt düt dürürüt düt. Bak bu hizadan gideceksin, tamam mı? <laughs>
Bozmadım.
Bak ben de hizadan gidiyorum. Sakın bunlara değmiyoruz ama, tamam mı?
Neden?
İşte değmeyelim. Ya da değebiliriz. Arabalar büyük olunca değiliyor. Bunu böyle düt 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 düt.
Geliyor.
Parka girdik. Polis arabası da gitsin. Girdik. Düt düt düt. Hadi getir anneciğim. Diğerini getir. Bak onu da getir.
Yayın.
<laughs>
Götürünce büyük babalar.
Evet hadi. Düt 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 düt.
Büyük bu da
Ama yoldan gidiyoruz. Yoldan, sen yoldan çıktın. <gasps> Kaza yaparız yoksa.
sana yapar, yaparım.
Yapmayalım kaza anneciğim. Yoldan gidelim. Gel.
Gör.
Yolumuzdan gidelim. Tamam. Hadi başka arabada getir. <gasps> Ben bunu götüreceğim. Sen hangisini götüreceksin? Ben bunu götürmek istiyorum.
Bu, bunu.
Onu mu? Tamam, ben de bunu. Gidiyorum, gidiyorum.
Ben de bunu.
Önce ben.
Önce ben.
Hayır ben.
Önce ben.
<laughs> Ben geldim, ben geldim.
Önce ben derdim. Ben bunu istiyorum.
<laughs> Parkımız bitti.
Bunu yetişeceğiz.
Onlara yer kalmadı. O zaman şöyle yapıyoruz. Sırayla tek tek ben bunları çıkartıyorum. Tamam mı? Düt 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 düt. Hop çıktı. Hmm. Ahmet senin de ne kadar çok araban varmış ya. Hangi birini otopark yapacağız değil mi anneciğim? Heh. Hadi sür bakalım. Hadi çıkart otoparkından bunları.
Yattım.
Aferin benim oğlum.
O zaman bu yana geçsinler. O zaman o zaman oradan yine geçsin. Önce Yapıştıran.
Önce ben gideceğim. Önce ben gideceğim. Beni götür önce.
Önce ben.
Önce ben, önce ben. Hayır. Önce beni götürecek. Hayır. Ben gideceğim. <laughs>
O zaman sen git.
Ahmet çöp kamyonunda gitmek istiyormuş.
Hı?
Çöp kamyonunda gitmek istiyormuş anneciğim.
Ne? Neresi?
Nereye koymak istersen?
Nereye?
Aa, itfaiyemiz de var burada. İtfaiye arabamız da gitmek istiyor.
Çıkıyor. Laleyi çıkıyor laleyi.
Evet. Ahmet abi beni yerimde böyle götürür müsün? Lütfen beni de park et. Ahmet itfaiye ne yapıyordu anneciğim? Yangınları söndürüyordu değil mi?
Hı hı.
Peki çöp kamyonu ne yapıyordu? Çöpleri alıyordu değil mi?
Hı.
Dışarıda duran çöpleri temizliyordu o da.
Çıktı.
Tamam, elinle yapıştır bir tane.
O zaman.
Ahmet peki polis arabası ne yapıyordu? Polisler ne yapıyor anneciğim?
Hırsızları yatırıyor.
Hırsızları yakalıyor. Evet, doğru bildin benim oğlum. Aferin sana. Peki e, tren ne yapıyor anneciğim? Trende yolcuları böyle taşıyor değil mi? Rayın üstü böyle huu, hızlıca gidiyor.
Bu da dikince yine.
Hadi gitsin bakalım yerine o da.
Bunları içi yatıyor.
Çıkart onları. Oğlumun çok güzel bir otoparkı oldu değil mi Ahmet?
Sıra bunda.
Sıra onda mı? Aferin sana. Orada kaç tane araba var? Ay konuşamadım. <coughs> Ahmet burada kaç tane araba var anneciğim?
E, kapat. Bunları içi yatayım.
Çıkartacak mı? Neden? Ama bu yolu niye yaptık anneciğim? Bu yoldan çıkartacaksın.
Burada.
Hı hı, yoldan çıkartacaksın paşa.
Bunlar şimdi diyordu.
Nasıl gidiyordu? O düz gidiyor aşkım. Bak şöyle gidiyor. Düt dürürüt düt düt dürürüt düt düt düt.
Hayata ben. Hayata nereye gidiyordu?
Herhalde öyle gidiyordu, evet.
Hı hı.
Hı hı.
Tekerleği dönüyor.
Evet, tekerleri dönüyor.
Bunu
Vay! Ahmet senin çok araban var. Otoparkımıza sığmadı anneciğim ya. Değil mi anneciğim? <laughs>
şey atayım bunu.
Çıkart anneciğim.
O zaman.
Aferin sana, ambulansı da çıkarttık. Şimdi sıra kimde?
Şu. Hayır şu. Hayır.
Herhalde o mu?
Hı hı.
Tamam. O arabanın rengi ne anneciğim?
Nasıl değil? Mavi.
Mavi. Aferin sana.
Bu ne?
O da beyaz.
Çiçekleri ne?
Siyah.
Neden?
Öyle anneciğim, tekerlerini siyah yapmışlar.
Çorapların ne?
Benim çoraplarım mı?
Hı hı.
Pembe.
Benim çoraplarım ne?
Kahverengi. Terliklerinde mavi. <laughs> Bak buradaki arabanın rengi ne anneciğim?
Bu ne?
O arabanın rengi ne?
O da mavi o da.
Hayır, treni demiyorum anneciğim. Bu arabayı diyorum, onun rengi sarı değil mi?
Hı hı.
Peki bana kırmızı itfaiyeyi bulabilir misin? Kırmızı itfaiye nerede?
Şurada.
Hani?
Şurada.
Kırmızı itfaiye de çıkart anneciğim, yangın var şurada. İtfaiye çıkart, söndürelim hadi.
Şimdi.
Hadi söndürelim, itfaiye çıkart.
Şimdi.
<laughs> Söndürdün mü aşkım?
Hı hı. Şu çiçeği.
Aferin benim. Evet artık yok değil mi anneciğim?
Hı hı. Çiçektim.
Hı hı, aferin benim oğlum.
Patlatayım ben.
Hadi bakalım.